Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici.
Beyni dış etkenlerden koruyan karmaşık ve çok katmanlı bir yapıya sahip olan kafatası hem anatomik konumu hem de barındırdığı hayati oluşumlar nedeniyle özel bir önem taşır. Kafa tabanı da bu kritik alanlardan biri. Peki kafa tabanı tam olarak hangi bölgeleri kapsıyor?
Kafa tabanı tümörleri aslında bir bileşke bölgesi. Kafatası dışarıdan bakıldığında bir küre gibi ama içeriden bakıldığında içeriye doğru bir kavis gösteriyor. Biz kafamızı böyle bir yuvarlak tam bir yapı olarak düşünüyoruz ama çene falan aslında bu kafa tabanında çok dahil değil. Bizim kafa tabanı tümörlerinde özellikle bizim ekip olarak çalıştığımız alan göz içi, göz çevresi, ön tarafta ön kafa tabanı, orta kafa tabanı ve bizim sella dediğimiz hipofiz bezinin bulunduğu, her iki şah damarının da bulunduğu, göz sinirinin birleşim bölgesinin de bulunduğu bölge. Bu bölgede en ağırlıklı tümörler hipofiz tümörleri olmak üzere. Bunun dışında kraniofarinjiyomlar, kordomalar ve yine sinonazal kanserler gibi tümörler bulunabiliyor. Başta sinonazal kanserlerde genel yaklaşımımız şu. Eğer biz tümörü tamamen çıkarıyorsak hasta kemoterapi ve radyoterapi gibi modalitelere gidiyor. Tamamen çıkarılamayacak bir tümörse, yani şah damarı gibi yapılara yapışıksa, o zaman biz yeterli küçültmeyi yaptıktan sonra yine radyoterapi ve kemoterapi alıyor. Bunun dışında beynin içindeki diğer kafa tabanı tümörleri gibi, örnek veriyorum hipofiz adenomları, kraniofarinjiyomlar, kordomalar gibi tümörlerde seçeneklerimiz ameliyat sonrasında eğer ihtiyaç olur ise, her zaman değil, ışın tedavileri, gamma knife, stereotaktik radyo cerrahi gibi tedaviler yapılabilir.
Kafa tabanı tümörlerindeki cerrahi yaklaşımlar teknolojik gelişmelerle birlikte önemli bir dönüşüm geçiriyor.
Şimdi günümüzde artık endoskopik tedaviler bu hastalıklar için altın standart olmaya başladı yavaş yavaş. Çünkü çok önemli avantajları var. Bunlar genel olarak büyük ameliyatlardır fakat endoskopla burun deliğinden girilerek yapılıyor. Herhangi bir kesi, dikiş bile yapılmadan yapılıyor. Endoskopun çok büyük avantajları var. Hastanede kalış sürelerini önemli düzeyde azaltıyor. Hastaların hayata hızlı dönmesini sağlıyor. Hastalarda kozmetik problemler oluşturmuyor. Hastalığın kendisinin büyük olmasından dolayı oluşan o psikolojiyi önemli ölçüde yenmesini sağlıyor hastanın. Hatta bazı hastalarda burun tıkanıklığı varsa o bizim yolumuzun üzerinde olduğu için onu bile düzeltiyoruz. Hastanın hem tümörünün çıkmış oluyor hem de burun tıkanıklığından korunmuş oluyor. Ayrıca birlikte çalışmanın en önemli avantajlarından biri aslında burada da burnun içerisinden beyine bir giriş yolu olduğu için beyin sıvısının burundan akması veya burundaki havanın beyine kaçması gibi önemli komplikasyonlar vardır bu ameliyatlarda. Tabii biz burada KBB ve beyin cerrahisi işbirliği sayesinde bu tip komplikasyonları en minimuma indirmiş durumdayız.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.